Hani o içten bakışların var ya, işte o an. Sana olan sevgim deniz gibi yüreğimden taşıyor yar. Kalbim yerinden sökülürcesine benliğime söz geçiremiyorum. Hele bir an var ki, hele bir an var ki, dilimde kelimelerim seni anlatmak için yarışıyor. Konuştukça konuşasım, yazdıkça yazasım geliyor yar. Ben seni yüreğimle sevdim. Kış ortasında gönlümüze düşen sevdamızın adını bahar koyalım. Baharımız ile yağmurları, rüzgarları, mevsimleri kıskandıralım. Ben her cefayı çekerim ama dayanamaz bu yürek sensizliğe. Göze alamam seni kaybetmeyi. Çünkü gönlümün tüm kapılarını senin için açtım sonuna kadar. Gel, karış ömrüme, karış ki huzur bulsun ruhumuz. Katran karası gecelerime ay gibi doğanım. Güler yüzünle can yoldaşım, tatlı sözlerin ile sabır taşım. Gel, gel sırdaşım ol yar, aldığım nefesim ol. Son nefesimde yine, yine bir tek sen ol yar, bir tek sen. Sensiz geçen günlerimi yaşanmış sayamıyorum. Senin gelişinle yeniden hayata tutunup kayboldum gözlerinde. Hiç olmadığımız kadar mutlu olalım. Şunu sakın unutma. Ben seni sonuna kadar değil, sonsuza kadar yarim diyeceğim. Hadi gel, gel ruhuma merhem ol, ömrüme ömür, canımın cananı ol. Hayatımın anlamı, gözümün nuru, aldığım nefesim ol. Her şeyden öte gel, gel helalim ol yar, helalim ol.